Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Puta tapmak nasıl başlamıştır? Adem Aleyhisselam vefat edince yerine oğlu Şit Aleyhisselam geçmiştir. Şit Aleyhisselam'ın bir adı da Şis'tir. Şit Aleyhisselam'ın çocukları saygılarından dolayı Adem Aleyhisselam'ın Nevz mağarasındaki kabrine gider, ona dua ederlerdi. Kardeşi Habil'i öldürdükten sonra Adem Aleyhisselam'dan korkarak Yemen'e kaçan Kabil'i orada yerleşmiş ve çocukları olmuştu. Kabil'den sonra onun neslinden birisi Şit Aleyhisselam'ın çocuklarının Adem Aleyhisselam'ın kabrinin etrafında durup dua ettiklerini gördü. Kendi kabilesine, ey Kabiloğulları, Şitoğulları Adem'in cesedinin çevresinde dönüp dolaşarak ona tazimde bulunuyorlar. Sizin ise böyle bir şeyiniz yok dedi. Sonrasında ağaçtan insana benzer bir put yaptı. Dünyada ilk put yapan o kişi ve ilk puta tapanlar Kabil'in nesli oldu. İlerleyen zamanda Şit Aleyhisselam'ın nesli kendi içlerinde ölmüş salih kişileri hatırlamak için keşke onların suretlerini bize bir yapan olsaydı da kendini hatırladıkça bizi ibadete teşvik etmiş olurlar dediler. Kabiloğulları için put yapan kişi, ben can vermeye güç yetiremem ama size onların suretlerine göre 5 tane put yapsam, yontsam olmaz mı dedi. Onlar da bunu güzel bir teklif görüp kabul ettiler. Bunun üzerine Kabiloğullarının put yapıcısı onlar için 5 salih kişinin Ved, Suva, Yegus, Yevuk ve Nesrin putlarını yaptı. Kur'an-ı Kerim Nuh Suresi 23. ayet o 5 puttan şöyle bahsediyor. Şöyle dediler: sakın ilahlarınızı bırakmayın. Hele hele Vedü, Suva'yı, Yevus'u, Yevuk'u ve Nesri hiç bırakmayın. 2 asır boyunca o 5 puta tazim ettiler. Zaman geçti, hürmetleri artıyordu. Bunu kendilerince göstermek için önlerinde dua etmenin dışında hareketlerle gösteriliyordu. Putların etrafına dönüp dolaşmaya başladılar. Bir süre sonra da putların etrafında koşar oldular. Aradan 3 asır geçince bu yaptıkları gözlerine az gelmeye başladı. Bizden öncekilerin şu putlara tazimleri ancak Allah katında şefaat etmelerini umdukları içindi diyerek putlardan yardım istemek için onlara tapmaya başladılar. Allah onları uyarmak için İdris Aleyhisselam'ı gönderdi. İdris Aleyhisselam onlara putlara tapmayı bırakın, sadece Allah'a tapın dediyse de onu dinlemediler. Nuh Aleyhisselam zamanına kadar puta tapmaya devam ettiler. Nuh Aleyhisselam da insanları putlara değil Allah'a kulluk etmek için davet etti. Çok az kişi onun davetine uydular.
Bunun üzerine Nuh Aleyhisselam Allah'a dua ederek beraberindeki müminler ile kendisini kurtarmasını istedi. Böylece Nuh tufanı oldu ve hepsi boğuldular. İnsanoğlunun puta tapmasının başlangıcı böyledir. İnsanlar putlar iki sebepten taparlar. Birincisi onların kendilerine şefaatçi olacağına, yardım edeceğini düşünürler. İkincisi de putların Allah ile kendi aralarında aracı olacaklarına, isteklerini Allah'a ulaştıracaklarına inanırlar. Puta tapma isteğini tetikleyenler insanların somut bir tanrı görme isteği ve kendi dilediklerini tanrılarına dilediklerince izafe etme rahatlığıdır. Allah bizleri bu gibi sapkın inançlara kapılmaktan muhafaza etsin. Amin. Velhamdülillah.